Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, merhaba demek istiyorum. Ben Eda Dalbudak Zor Kirişçi. Bugün bu sunumu yapmak bana nasip oldu diyelim. Ben sizlere eşlik edeceğim. Hane halklarının bilişim teknoloji kullanımlarına göre kümelenmesinde Türkiye verilerini kullandık. Bir Türkiye örneği çıktı ortaya. Sunumun akışı şu şekilde. İlk önce size amaç ve kapsamdan bahsedeceğim. Daha sonra neden önemli hane halklarında bilişim teknolojileri kullanımı. Daha sonra çalışmamızın sınırlılığından, hangi yöntemi kullandığımızdan, yine çalışmada kullandığımız değişkenlerden, uygulamayı nasıl yaptığımızdan, neler bulduk ve son olarak da sonuç ve önerilerle sunumun akışını bitirmek istiyorum. Çalışmanın amacı ve kapsamı. Çalışmamda 2021 yılı kapsamında yine TÜİK verilerini kullanarak bir kümeleme analizi yaptık. Bu kümeleme analiziyle gruplara ayırdık. Elde edilen sonuçlara göre bireyler için bölgesel düzeyde teknolojik cihazların kullanım düzeylerinin karşılaştırmasını amaçladık. Yine elde edilen sonuçlara göre kişiler için bölgesel ve yıllar düzeyinde teknolojik kullanımlarını karşılaştırdık. Bu karşılaştırmaya göre de Türkiye için bölgesel teknolojik kullanım farklılıklarını inceledik. Yasa yapıcılara ve şirket yöneticilerine naçizane tavsiyelerde bulunduk. Çalışmamız neden önemli? Çalışmamız gelişmekte olan dijital teknolojiler, hane halkı ve fertlerin yaşam standartlarını her geçen gün değiştirmektedirler. Bilişim teknolojilerine olan erişim ve kullanım da özellikle pandemi gibi fiziksel erişimin kısıtlı olduğu dönemden sonra daha çok artmış ve önem kazanmıştır. Buna en büyük örneği belediyelerin tablet dağıtması olarak gösterebiliriz. Hem ekonomik olarak alt düzeyde olanların dijitalleşmeye, bilişim teknolojisine erişimi artmış, hem de yaş olarak küçük çocukların da bilişim teknolojilerine olan kullanımlarını artırmıştır bu durum. Teknolojinin gelişmesine bağlı olarak artan bilişim teknolojilerinin kullanımı bu konuda yapılan araştırmaların ve çalışmaların da artmasına sebep olmuştur. Yine bilişim teknolojileriyle ilgili istatistiklerin de önem kazanması adına bilgi toplumunda son yıllarda meydana gelen sosyal, kültürel ve ekonomik gelişmeleri anlamak adına bu konuda uygulanan politikaları takip etmek ve piyasaların çeşitli etkin çalışmasını sağlamak gibi sebeplerden dolayı da bilişim teknolojisiyle ilgili istatistiklerin de arttığını söyleyebiliriz. Çalışmamızın sınırlılığı, biz bu çalışmada yalnızca 2021 yılı verilerini kullandık. Bu yıl sayısının kısıtlı olması bizim çalışmamızın bir sınırlılığı, bir kısıtı olarak görülebilir. Çalışmamızda K ortalamalar kümeleme analizini kullandık. K ortalamalar kümeleme analizini yönteminin amacı n adet verinin her örneğin kendine en yakın olduğu K tane kümeye ayrılmasını amaçlamaktadır.
Bu yöntemle başlangıçta en iyi küme adedi sayısı bilinmese bile küme adedine müdahale edilerek uygun küme sayısı belirlenebilmektedir. Biz bu çalışmada küme sayımızı 2 olarak belirledik. Çünkü bizim için birazdan uygulama bölümünde de bahsedeceğim. Bizim için en uygun küme adedi sayısı 2 idi. Yine literatüre baktığımızda birçok çalışma görüyoruz. Burada yalnızca 3 tanesine yer verdik. İlk olarak Aktaş ve arkadaşları 2020 yılında üniversite öğrencilerinin bilişim teknolojisi kullanımlarının eğitim performanslarına ve tüketim harcamalarına etkilerini incelemişlerdir. Bu çalışmanın sonucuna göre de öğrencilerin bilişim teknolojisi kullanımlarının artmasının eğitim performansını düşürdüğü sonucuna ulaşmışlardır. Yine Selim ve Balyaner'in 2017'de yaptığı çalışmalarındaki amaç, Türkiye'de hem çocukların hem de yetişkinlerin sahip olduğu bilişim teknolojileri ürünleri sayısını belirleyen faktörlerin sayma veri modeli ile incelenmesidir. Yine Alaca ve Yılmaz 2016 yılında Türkiye'de bilişim teknolojilerinin kullanım durumunun saptanması ve buna bağlı olarak Türkiye'de toplumsal yapının bilgi toplumuna dönüşümünü kapsamında bilişim teknolojilerinin gerekliliğine ve önemine ilişkin yaklaşımların değerlendirilmesini amaçlamışlardır. Biz bu çalışmamızda hangi değişkenleri kullandık? Biz bu çalışmamızda 5 adet değişken kullandık. Bu değişkenler bireylerin son 3 ay içerisinde İnterneti hangi bilişim teknolojisiyle kullandıkları, yani bireylerin internete masaüstü bilgisayarla birlikte kullanımları, dizüstü bilgisayarla birlikte kullanımları, tablet bilgisayarla birlikte kullanımları, cep telefonu veya akıllı telefonla birlikte kullanımları, son olarak da diğer teknolojik cihazla birlikte kullanımları. Bu diğer teknolojik cihazdan kastımız, yine TÜİK verilerine göre konuşuyorum. Akıllı saat, akıllı bilgisayar, pardon, akıllı televizyon, oyun konsolu gibi internete bağlanılabilen teknolojik cihazlar. Uygulama bölümünde yine az önce bahsettiğim iki küme sayısını biz belirledik. Aktif kullanım, interneti bilişim araçlarıyla, dijital bilişim araçlarıyla aktif şekilde kullanılması ve pasif şekilde kullanılması olmak üzere iki kümede çalışmamızı yaptık, iki küme belirledik. Bunun nedeni ise gözlemlerin dengeli kümelenmesidir. Biz 3'le de yaptık, 4'le de yaptık, 5'le de yaptık ancak ayrı küme çok fazla çıkıyor. Her seferinde bizim küme adedimiz, kullanabileceğimiz küme adedimiz 2 olarak çıktığı için bizim için optimal küme sayısı 2 idi. O yüzden biz de 2 küme şeklinde belirledik. Neler bulduk? Hemen sonuçlar gibi.
Burada pasif kullanıcıların internete cep telefonlarıyla bağlandıklarını görüyoruz. Yine aktif kullanıcıların cep telefonuyla birlikte hem dizüstü bilgisayar yardımıyla hem de diğer cihazlar dediğimiz cihazların yardımıyla internete bağlandıklarını görüyoruz. Bizim çalışmamızda toplam 24.328 ferdin katılımıyla gerçekleşti. Bunlardan 15.276'sı pasif küme içerisinde, 9.052 tanesi ise aktif küme içerisinde yer alıyor. Yine cinsiyete göre bir karşılaştırma yaptığımız zaman erkeklerin 1 numara erkekler, 2 numara kadınlar, burada da göreceğiz. Erkeklerin kadınlara göre daha çoğunlukta kullandığını görüyoruz. Pasif şekilde kullanan erkeklerin oranı %51,7 iken pasif şekilde kullanan kadınlar %48,3 olarak karşımıza çıkıyor. Yine aktif kullanımlarında %54 erkekler ve %46 kadınlar olarak görüyoruz. Yine aktif kullanımda makasın biraz daha açıldığını, farkın biraz daha erkeklerin yani daha fazla kullandığını görüyoruz kadınlara göre. Yine yaş oranlarına baktığımızda 39 yaşın aktif ve pasif kullanımlarda en yüksek oranı verdiğini görüyoruz. Bakın burada pasif, burada aktif olarak. Yine 70 yaş ve üzerinde ise pasif kullanımın aktif kullanıma göre daha fazla olduğu görülüyor. Bölgelere göre bir karşılaştırma yaptığımız zaman ilk önce bölgelerden bahsedeyim. TR1 dediğimiz İstanbul bölgesi, TR2 dediğimiz Batı Marmara bölgesi, TR3 Ege bölgesi, TR4 Doğu Marmara, TR5 Batı Anadolu, TR6 Akdeniz bölgesi, TR7 Orta Anadolu, TR8 Batı Karadeniz bölgesi, TR9 Doğu Karadeniz bölgesi, TRA dediğimiz Kuzeydoğu Anadolu, TRB dediğimiz Orta Doğu Anadolu ve son olarak TRC dediğimiz Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yine burada en yüksek bilişim teknolojisi aktif kullanım oranı Kuzey İstanbul bölgesindeyken burada gördüğümüz üzere %18,8 ile en yüksek aktif kullanım oranının TR1 dediğimiz İstanbul'da olduğunu görüyoruz. En düşük olarak da %3 ile TRA adı verilen Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde olduğunu görüyoruz. Pasif kullanımda İstanbul bölgesi ikinci sırada karşımıza çıkıyor. Pasif kullanımda en yüksek bölge ise %12,3 ile TRC dediğimiz Güneydoğu Anadolu bölgesi olmaktadır. Yine bölgeler bazında bir karşılaştırma yaptığımızda TRC adı verilen Güneydoğu Anadolu bölgesi bilişim teknolojilerini pasif kullanmada en yüksek orana sahipken aktif kullanımda oldukça düşük olduğu sonucu ortaya çıkmıştır. Hemen hemen bölgelerin pasif ve aktif kullanım oranları birbirlerine yakınken TRC dediğimiz Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu farkın fazla olması dikkat çeken bir unsur olmuştur. Dikkat çeken bir sonuç olmuştur.
Genel olarak sonuçlara baktığımızda erkeklerin bilişim teknolojilerini kadınlardan daha fazla kullandığını görmekteyiz. 20'li yaşların başında bilişim teknolojilerinin aktif kullanımında bir artış olduğu ortaya çıkmıştır. Buradan tekrar bakabiliriz. Aktif durumda birdenbire 16 yaştan sonra 20'de yani gençlerin diyelim, gençlerin kullanımları daha da aktifleşmeye başlıyor. Yani bu ne demek? Daha farklı cihazlardan, yalnızca cep telefonu değil, daha farklı cihazlardan internete erişimleri artıyor. Bölgelerde aktif ve pasif kullanım oranları birbirlerine yakın seyrederken bu konuda en çok dikkat çeken bölge TRC bölgesi adı verilen Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bunu şurada da gösterdiğimiz gibi pasifte en yüksek durumda yer alırken Güneydoğu Anadolu bölgesi aktifte en düşük oranlardan biri olarak gözümüze çarpmakta. Bu fark da 7,3 olarak diğer bölgelere nispeten oldukça fazla olduğu görülmektedir. Yine TRA bölgesi dediğimiz Kuzeydoğu Anadolu bölgesi hem aktif hem de pasif kullanımda en düşük orana sahip olan bölge olmuştur. Yani burada TRA dediğimiz bölge hem pasifte hem de aktifte en düşük oranla en düşük yerde bölgede olarak karşımıza çıkmıştır. Yine öneriler kısmında şirket yöneticilerine önerilerimiz çalışma sonucuna göre bilişim teknolojilerinin aktif ve pasif olarak Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde en az kullanıldığı görüldüğünden şirket yatırımlarının o bölgede yoğunlaşması önerilmektedir. Bu öneriler naçizane bilişim teknolojisi sahibi şirket yöneticileri olabilir, telekomünikasyon şirketi sahiplerine, yöneticilerine olabilir. Bilişim teknolojilerinin aktif kullanımlarının 40 yaştan sonra düşüşe geçtiği de bir sonuç olarak karşımıza çıkmaktadır. Şirket yöneticilerinin 40 yaşından büyük kullanıcılara kampanyalar yapmaları kullanımları artırmak amacıyla olumlu yönde etkili olacaktır. Bu gençlere yapılan bazı kampanyalar var. 20 yaşına kadar gel işte şu kadar gigabyte internet, 25 yaşına kadar şu kadar indirimli kullan gibisinden. Bunların 40 yaş ve sonrasına da yapılması yine 40 yaş ve sonrası fertler için, bireyler için internetin kullanımına aktifleştireceğini düşünmekteyiz. Yine araştırmacılara yapacağımız öneriler de bizim zaten çalışmamızın kısıtı yalnızca 2021 yılını kullanmamız oldu. Yıl sayısı artırılarak yıllar arası bir karşılaştırma yapılabilir. Yine çalışmanın yöntemi veya küme sayısı değiştirilebilir. Tabii ki yöntem ve küme sayısı bizim elimizde olduğu için çalışmanın yıl sayısı artırıldığında veya değişken sayısı değiştiğinde, farklılaştığında küme sayısının daha farklı bir optimal küme sayısı ortaya çıkabilir. Çalışmada kullanılan değişkenler artırılarak daha geniş kapsamlı bir çalışma elde edilebilir. Biz bu çalışmada yalnızca 5 tane değişken kullandık. Yine TÜİK'in verilerinde veya birçok yerde farklı verilerde farklı değişkenler bulunabilir. Bu şekilde daha geniş kapsamlı bir çalışma da elde edilebilir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.